Esselamu aleyküm aslın bu senin apo. Apo mu diyeyim yoksa sen mi kendini adını söylemek istersin Kadir? Adın bile belli değil kelimi sikim. Ajdardan daha mal olmayı nasıl becerdin? Hadi başlayalım rape Fuat değil killa ile. Sana bir sokarım haberi gider 7 düvele. Amına kodum küçük sikin sığar dübele. 2015'teki bedelin eşittir hebele hübele. Hele laflara hele sıkı seni karşımda görmeyeyim. Yaz günü zaten kelin parlar göremem gibi. Bana diss atarken başkasının adını geçirme. Yoksa seni reçeblerin terasta grup değil tek sikerim. Hey dur be apo biraz sakinleşelim. Sen de biliyorsun altında olmak çok neşeli. Beşiktaş'ı ağzına alma amcık seni. Q7 ayağının dışıyla nasıl sikti sizi? 12 senede kaç kere sevindin kanarya kuşu. Elimin altında duruyor dildonun tuşu. Yerinde olsam fazla hareket etmezdim. Her an ağzına girebilir yarramın ucu. Tabi akıl alacan benden göt lalesi. Smackdown izliyon hala bir çocuk gibi. Seni illa yatırayım mı yere 2 sekkan üstüne atlarım merdivenden Jeff Gardi gibi. Spor kompleksimi ne anlatıyorsun at kafası. Seni yatırmadım mı yere karnına tekme atıp. Hala neyin tribi bu Yuri Boyka mısın? Doğum gününe yakışır sik şeklindeki pastası. Of uğraştım işi hem cahil hem cühela. Temu'dan sipariş verilmiş uzun ve zayıf nafta. Yeşil Adidas takım giyme sakın Abdurrahman. Baharatlı crispy sanıp atarım ağzıma. Lakonu ne ara buralara geldi? GardiBtw olmuş yaramın derdi. Ben sana redis yapmasam koçum, seni kim sikini takıp dinlerdi? Hey hey Gardi, sever Apo gibi topları. Bir daha kimse bana laf atamayacak sayende Kürt Apo. İbretlik oldun cümle aleme. Hani bitirmiştin kariyerimi tek satırla. O satır götüne girer işte bir anda. Oh, oh. Bana diss atarken girer irer işte bir anda. Kimse bana laf atamayacak sayende Kürt. İbretlik oldun cümle aleme. Hani bitirmiştin kariyerimi tek satırla. O satır götüne girer işte bir anda. Oh, oh, oh. 12 satır 2 sekund eşittir MB'cak sayende Kürt Apo. İbretlik oldum cümle aleme. Hani bitirmiştin kariyerimi tek satırla. O satır götüne girer işte bir anda.